Oh, saat 12 olmuş. Abi ben yerde uyumuşum. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber çok güzel şeyler yapacağız ama kahvaltı yapmadan önce size bu kocaman gökdelenimi göstereceğim arkadaşlar. Bu şehrimizin en büyük gökdeleni. Hadi şimdi size göstereceğim. Oraya flash gücümle gideceğim abi. Asansörle çıkacağız arkadaşlar. Asansörle vallahi bulutları çıkarsak hiçbir yer gözükmeyecek. Bakın çıkıyoruz şu an, asansör karanlık. Karanlıklığa sebebi daha bu asansör yeni yapıldı daha. Daha da koyacaklar. Çıkıyoruz çıkıyoruz. Bulutlardayız. Dur tuvaletimi yapayım. İşte çıktım. Hızlı asansörle mi gitsem arkadaşlar ya? Katlar çıkılıyor mu? Yok ya. Başka çıkılmıyor neyse. Asansörle gidelim de artık. Abi bakın binayla. Bulutlar orada, Allah! Asansör bayağı hızlı indi lan.
Dikkatini çekecek. Hiçbir şekilde kimse umursamayacak ve onların aklına bırakacaksın. Kafanda bir resim var.
Orası da otopark işte. Gördüğünüz gibi buraya otopark yapıldı. Bir de bina yapıldı apartmandan. Buraya da artık ne zaman yapılacak bu bina? Bu da arkadaşlar belki bundan birazcık daha yüksek olur mu bilmiyorum. Bu da birazcık bulutlara diyecek ama o bina ondan daha büyük olacak. Bakın burası kapalı. Kapalı olabilir ama burası yol yapılmadığı için kapalı. O yüzden geçebiliriz. Yaya geçidi var. Bayrak var orada.
<laughs> Filme giriyorum bir tane, neyse.
Hayır benim babam
Neyse bir direkt flash gücüyle giderim. Oh. Bakın 8 saniyede eve varabiliyorum. Buradan da benim robotlarım arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim.
Ben niye dalga geçiyorum benimle o zaman? Hayır yapma yapma. Bence çok güzel oldu ya.
Bakın şu binanın üstüne çıkarsam bana 1 TL.
Evet abi. Bir tam göbeğimde. Bir ıslak mendil yap paranla ya. Ne kadar temizsin ya ana. Ay ne yapıyorsun? Üstüne sürmeye çalıştı deli ya. Burası dönerciler çarşısı. Burada genelde döner satılıyor. Belki bir adamla anlaşabilirsem buradan yemek çıkarabilirim kendime. Antalya'da yabancı birlikte. Merhaba.
Gördüğünüz gibi burası daha yapılıyor arkadaşlar, neyse. Biz aşağı inelim. Yalnız bayağı yüksek arkadaşlar bu bina. Baksana ta bulutlara kadar. Neyse ya, ben direkt buradan elim robot hemen gelir zaten.
Vermedi. Bütün şeyimi denedim, vermedi. Allah karnım çok acıktı şu anda ya. Çok açım yani. Yemek lazım ya. Bana simitçi. Simitçi var. Bak bak orada bak.
Şu kütüphaneye gideyim ya.
Tamam sonra yeter ya. Merhaba. Ne kadar abi?
Abi.
Tamam ben bir poğaça alayım o zaman. Abi 10 liram var. Bana 1 lirayı 7 lira.
Allah. Oh. Bakın şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Gönlünün olsun abi ya. Benden mi abi? Su ne olacak abi sudan ya? Su 1 lira, poğaçaya 1.25, 7.25.
Bakın şimdi size göstereceğim.
Krem peynir alsam iyi. Canım krem peynir çekti. Abi krem peynir.
Ay bir geçemedim ya. Dur dur dur.
10 liraya bunu getiremeyeceğim.
Bakın bir anda geçtim işte arkadaşlar. Allah. Normal flash'ı gösterelim. Flash.
Bak ulan nasıl bir insan oldun ya? Ya benim yemeğim var da senin bu şeyin ne ya? Niye soruyorsun sen? Vallahi görüyorsun arkadaşlar yani zor duruma düşse bana böyle yapacak ya.
Bundan olabilir. Bakın bir anda geçtim.
Beynimi yedi. Beynimi yedi.
Bakın plaj gücü. Bakın oha! Abi şehirden çok uzaklaştım ya. Plaj gücüyle gideceğim şimdi. Arkadaşlar hoşça kalın. Bir dahaki videoda bu köyü büyük olarak göreceksiniz. Çok büyük olacak bu köy. O zaman hoşça